Merhaba arkadaşlar. Biz alışverişe geldik ve Miraç'ı alışveriş arabasına bindirdik. Hadi bakalım. <laughs> Miraç, ne yapıyorsun sen? Bakayım bir sana. Gel hadi. <laughs> Gel. Hadi gidelim beraber. Kapıyı mı açtın? Kapatalım o zaman kapını. Gel bakalım. Evet. Direksiyonu çeviriyorum. Kapıyı açma bir daha. Hadi gidiyoruz. Biz çocuk oyuncağı reyonuna doğru gidiyoruz Miraç'la. Hadi gel bakalım Miraç. Bip bip. Bip bip. Miraç, ne istiyorsun? Neye bakalım? Hot Wheels'in arabalarına bakalım mı? Hı? Bakalım mı? Bak bak. Sen kapıyı mı açacaksın? Aç bakalım. Hadi bin arabana. Ben sana yardımcı olayım mı? Bunu şöyle yapıyoruz. Evet, öyle kapatıyoruz. Aferin. Hadi gel bakalım. Aa Miraç, bak burada yazar kasa varmış. Güzel, gerçek bir yazar kasaya benziyormuş. Çok güzel aslında bunlar. Miraç, hadi bin arabana. Bin arabana. Seni başka bir oyuncakların olduğu yere götürelim. <laughs> Bakın arkadaşlar, Miraç kendisi biniyor arabaya. Hop. Evet. Parmağın mı sıkıştı? Hadi gidelim anneciğim. Arkadaşlar bakın, burada bir Süpermen var. Bir sürü oyuncaklar var. Efendim. Efendim anneciğim. Miraç, hadi bay bay yapar mısın arkadaşlarına? Bay bay yapar mısın? Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.